Babamdan koyunla ilgili bir kıssadan hisse geliyor.
İşte Peygamberimizin yanına gidiyor. Ya Resulallah ben geçinemiyorum diye. Bir koyun al diyor. O, o sana ufukların açar o bir koyun. Diyor ki alamam. Param yok. Komşunla ortak al diyor. Yani buradaki bunun bereketinin sırrı bu.
Evet.
Ortak bir koyundan ne olur? Ama bunun Peygamberimiz böyle dediyse ki demiş, hadis var. Onun bunun bereketini şey yapar.
Sen de değil mi bu koyun sayesinde dediğin gibi hep buralar alındı, tarlalar.
Tabii biz bir paramız falan yoktu işte. Buralara gelirken böyle bir hevesim vardı. Ağaçlar içinde kaybolmuş bir ev.
Evet.
Onu da yaptık. İşte çocukları okuduk, imkanlarımız dahilinde. Maaşımız yoktu, şunumuz yoktu, bunumuz yoktu. İşte onlarla belki bol bir para içerisinde olmadıysak da muhtaca muhtaç olmadan bugünlere geldik.
Evet. Allah daha güzel sağlıklı ömürler versin inşallah.
Amin. Amin. En az işte bu şeyle e, ozanların, Mahsuni'nin genellikle bu koyunlar üzerine,
Var mı bildiğin bir şarkısı Mahsuni'nin?
koyun üzerine mi başka mı?
Koyun.
Koyun işte çoban uyumuş dağda.
Ha, demin söylediydin o.
Nasıl?
Demin söylediğin mi? Koyunun ağzında körpe.
Yok, yok, yok. Kaybetti sürüyü dağda uyurken, derde düştü bizim köyün çobanı. Bu dağlar ovalar benimdir derken, derde düştü bizim köyün çobanı, çobanı, çobanı. Çoban uyandı ki sürü dağılmış, sürünün köpeği suda boğulmuş. Derde düştü bizim köyün çobanı, çobanı, çobanı. Beş parmakla keçesini çevirdi, kurt daldı sürüye büktü kıvırdı. Mor koyunlar derelere devrildi, nerede kaldı bizim köyün çobanı, çobanı. Yüzü tutmaz dağdan ara atmaya, yemin ettim diyor da var gütmeye. Bizim çoban dönmez artık geriye, derde düştü bizim köyün çobanı.
Masunidir yazık oldu sürüye, olan oldu akşam geldi beriye. Bizim çoban dönmez artık geriye, habı yuttu bizim köyün çobanı, çobanı.
Ağzına sağlık, koyun da gitti. Hadi gidelim.
Gidelim.